Sessiz olun. Sessiz olun. Buradan çıkacağız. Yakalanmayalım bu sefer. Yakalanmayalım.
Günaydın.
Sağ ol. Oğlum nasıl gördü bizi ya? Arkasında gözüm var bunun.
Benim bir gözüm önde, bir gözüm arkada, bilmiyor musunuz?
Yandan geçecektik, bilemedik.
Geç şöyle. Geç, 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 geç. Üçünüz de diyorum, yürü.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun lütfen. Hayır.
Ya ödev vardı.
Kızım bir sınıfa girseydik ya.
Ben size bana görünmeden derse girmeyeceksiniz demedim mi? Demedim mi?
Dediniz hocam ama unutmuşuz. Bizde B on iki eksikliği var.
Ne var?
İşte bilmiyorum ki, unutuyorum hep.
Neyi?
Sizde de var herhalde.
Ne var?
Ne var?
Ne diyorsun oğlum?
Kim?
Loop'a girdik.
Loop ne demek?
Döngü.
Döngü de o zaman. Türkçe'ye kıran mı girdi? Nereden öğreniyorsunuz canım bunları?
İnternetten. Ne olduysa internetten sonra oldu zaten hocam.
Hocam ben. Hoca camide öğretmenim diyeceksin.
Hayat bilgisi izlemiş yine ya.
Be, ben Ortega'yım. Ben Ortega olurum.
Ben de Mennan'ım o zaman ama ne?
Kes. Bundan sonra yasaklıyorum size o internet şeysini.
Ama hocam biz ödevleri oradan yapıyoruz.
Sus. Bundan sonra ansiklopediden yapacaksınız.
Ben tabletten yapıyorum.
Ya o kadar da değil. Tabletten ben bile yapmıyordum.
Hocam o tablet o tablet değil de neyse.
Biz müsaadenizi isteyelim o zaman.
Dur. Aç elini. Aç. Çevir. Hih! Ne yaptın oğlum? Çarpılma. Düz tut, düz tut.
Hocam çevir deyince.
Düz tut. Ne bu ellerin hali? Ne bu ha?
Hocam ben hafta sonları sanayide çalışıyorum.
Hocam ben tırnaklarımı yiyorum. Bakın tertemiz.
Sen?
Hepsini yiyorum.
Kalıcı oje yaptırdım hocam, nasıl?
Oo, çok güzelmiş. Ben de yaptırayım.
Ne diyorsun oğlum?
Hocam yiyorum ya yemeyeyim diye.
Hoca yok. Aa! Bana bak. Sen bir daha yemeyeceksin. Sen de sil. Görmeyeceğim yarın. Sen de paraya ihtiyacın olduğu zaman bana gel.
He ben hobi olarak çalışıyorum hocam ya. He.
Ha, aferin. İyi, hadi derse, hadi.
Aa tatlı yok mu?
Aa!
Kızım.
Kızım sus sana ya.
Az kalsın unutuyordum. Var var.
Üf, yine tatlı yapmış gıcık gıcık.
Hem de kendi ellerimle yaptım.
Hocam zahmet etmeseydin.
Ne dedin?
Yani keşke hazır alsaydın. <laughs>
İyi misin sen?
Ben yemeyeceğim.
Olur mu? Oh.
Hocam şöyle bir tane alayım mı?
Hey! Yok. Öyle bedavadan olmaz.